Aydın, İstanbul, e, Samsun, Diyarbakır, Adana'dan, Ankara'dan arkadaşlarımız geldiler. Sağ olsunlar. Tabii bu zor koşullara rağmen, hava muhalefetine rağmen. Biz K Y K Platformları Birliği olarak zaten K Y K platformlarının kuruluşunda, tüm il platformlarının kuruluşunda vekilimizin çok büyük emeği var. Zaten kendisi öncelikli birinci kimliği insan hakları e, mücadelecisi olmasının dışında bir de K Y K'lı olması ikinci bir cezaya çarptırıldı. Yani hem K Y K'lı hem de milletvekilliği usulsüz bir şekilde, hukuksuz bir şekilde elinden alındı vekilimizin. Dolayısıyla K Y K Platformları Birliği ilk günden beri, yani bu operasyonun ilk anından beri buna şiddetle karşı çıktı. Sosyal medya çalışmalarında da her an her şeyde vekilimizin yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Sadece Kocaeli'deki doksan bin seçmenin vekili değil, bizim nezdimizde Türkiye'deki tüm insan hakları savunucularının ve vicdanlı insanların vekilidir kendisi. Ve bizim için sonuna kadar öyle olmaya devam edecek. Buyurun vekilim.
Sağ olun. Söylerim arkadaşlar, yurdun dört bir tarafından geldiniz. E, ayaklarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık. Ben e, konuya geçmeden önce e, hani hem beni hem de hepimizi belki yine yürekten yaralayan bir olayı e, hatırlatmak ve bununla ilgili bir iki bir şey söylemek isterim. Mustafa Çamaş sanırım, değil mi? Kardeşimizin e, fotoğrafını gördük. E, bir bilim insanı. Makaleleri var, atıf alan makaleleri var. Bir K H K'lı e, ve maalesef işçi olarak çalıştığı yerde devrilen bir vinçin altında e, onun cesedini gördük en son fotoğrafta. Yani beni de sizi de hepimizi de tabii ki bunlar çok derinden yer alıyor. Ee, neden biz bu K H K platformlarını kurduk? Neden bu e, çok olması gereken çalışmayı yaptık? İşte bu, bunlar için. Bu Türkiye'deki bu zulümleri ortaya çıkarmak için, bizim yüreğimizi yakan o fotoğrafları görmemek için veyahut da o fotoğraflar ortaya çıkınca onları tüm topluma göstermek ve bu zulmü, bu soykırımı herkese hatırlatmak için.
Gerçekten yüreğimiz dayanmıyor o fotoğraflara. O insan bir bilim insanıydı ve üniversitesinde olmalıydı. Ama Allah bilir başına neler geldi. Ben her böyle vefat sonrası e, hem o vefata üzülürüm hem de e, şuna üzülürüm bir de. Yani bu arkadaşımız hayatında neler yaşadı, ne sıkıntılar yaşadı, onu duyamadık. O kendisiyle beraber gitti. İnsanlığa onu duyuramadık. Ee, onun sıkıntısını yaşarım inanın ki. Onun cesedini o vincin altında akan kanlarını, kanlarıyla beraber e, görünce içim sızladı. Tekrar en başta bunu hatırlatmak istedim. Yani e, bizim için en önemli konu bu. Biz vekillikten düşürülebiliriz, cezaevlerine atılabiliriz ama bir zulme uğrayan kardeşimizin o vincin altındaki cesedi her şeyin en üstündedir arkadaşlar. Bu, bu böyledir. Yani ben e, yürekten yaralandım açıkçası. Bu kadar yoğunlukta da hani belki bir saatler sonra gördüm. Biliyorsunuz bu tür vefat haberlerini en çok ilk önce bana haber veriyorlar. Ee, çok müthiş yoğunum. Ee, ondan dolayı belki başka kişilere haber verip duyurdular. Ee, yani niye bana bunu yaptılar da bu kardeşimizin vefatını ilk haber alan, ilk duyuran, ilk duygularını beyan eden ben olmadım diye üzüldüm. Çünkü e, hakikaten bir K H K'nın başına bir şey gelse yurdun dört bir tarafında tüm insanlar bana ulaştırıyor, ulaştırıyordu. E, bundan sonra belki şimdilik bir müddet bu olmayacak. E, hani buna da üzülüyorum. Çünkü biz bu zulmü duyurmak için çok büyük bir gayret sarf ettik. Etmeliyiz de. E, ve tabii ki ben e, hani cezaevine girsem de bunu artık bundan sonra sizin çok etkili bir şekilde devam ettireceğinizi de biliyorum. Bu çok büyük bir sorumluluktur. Bu soykırımı bizim unutturmamamız lazım. En başta bu soykırımı doyurduğumuz için bize çok kinlendiler. Hepiniz bunu iyi biliyorsunuz. Asıl gerekçe bu. Şu anda hani e, tüm kamuoyu şunu biliyor. Ben sizin de huzurunuzda tekrar söyleyeyim. Ömer Bey, senin başına gelen çıplak aramayı bu kadar net bir şekilde gündeme getirmen ve o iktidarı perişan etmenden dolayıdır deniliyor. Evet öyle ama açıkçası bu konu bardağı taşıran son damlaydı. Biz <laughs> aslında bardağa attığımız ilk damlalar K H K zulmünü duyurmakla olmuştu. Ben her genel kurulluğa çıktığımda K H K zulümlerini duyurduğumda iktidar sıralarının nasıl kıvrandığını, nasıl öfkelendiğini ben görüyordum. Siz görmüyorsunuz. Orada genel kurulda e, dinle, dinleyenleri ve tepki gösterenleri bilmiyorsunuz. Ama bu zulmü duyurduğumuz için bize çok öfkeleniyorlardı. Ve ben bunları İnsan Hakları Komisyonu'na götürdüğümde yine iktidarın denetiminde olan komisyonun bütün bu olayları sümen altı ettiğini gördüğüm için haftalık basın toplantıları düzenleme kararı almıştım. Çünkü zulmü birileri örtbas ediyorsa biz de tüm gücümüzle bunu tüm dünyaya duyurmalıydık. Ve bu, bunlar sonrasında çok etkili bir şekilde duyurmaya başladık ve her geçen dakika bizden çok rahatsız olmaya başladılar. Biliyorsunuz Özlem Zengin hani e, bu gazeteciye konuştuğu zaman nedir bu Ömer Faruk Gergerlioğlu? Çıkıyor genel kurula böyle fotoğraflar gösteriyor, böyle fotoğraflar gösteriyor <laughs> diyordu. Ne kadar onları rahatsız ettiğimi anladım o sırada. Yani daha çıplak aramadan önce de çok rahatsız olmuşlardı. Bir, bir ton bu zulmü duyurduğumuz için korkunç rahatsızlık duyuyorlardı. İnsan kaçırmaları, K H K'lara yapılan zulümleri, işkenceleri, cezaevindeki ihlalleri, hasta mahpusları, hamile mahpusları, anne mahpusları, çocuklu anne mahpusları ve onlara yapılan binlerce zulmü duyurduğumuz için, parçalanan aileleri anlattığımız için bize çok öfke duyuyorlardı açıkçası. Ve tüm belgeleriyle bütün bunları gözler önüne sermemiz, reddedemeyecekleri ger- gerçeklerle önlerine sermemiz sonrası sloganları neydi biliyor musunuz? Hiçbirine cevap veremiyorlardı. Bayram Hocam burada. Biz raporlarla, bilgilerle, belgelerle büyük çalışmalar yaptığımızda tek birine bile cevap veremeyenler bana koro halinde yalancı diyorlardı. Yalancı, iftiracı, şudur, budur. Ama bu beni etkilemiyordu çünkü benim peygamberime de o cahiliye toplumuna doğruluğu, adaleti e, anlattığı zaman ilk söylenen yalancı ithamı olmuştu. Ben bunu hiç unutmuyorum. Yani e, o çok doğru söylüyordu. Peygamber çok doğru söylüyordu ve karşısındaki Mekke müşrikleri, o cahiller kıvranıyorlardı. Yalancı, kahin, üçkağıtçı, işte yok makam mevki sahibi olmak için yapıyor, yok işte şöyle böyle, atmadıkları yalan kalmıyordu ama karşılarında e, hakikatin ışığı bütün o karanlığı söndürüyordu. Bakın bu çok netti yani. O yüzden biz etkilenmedik ve ben davamda haklı olduğumu da çok net bir şekilde biliyordum. Ve e, söylemeye, anlatmaya devam ettik. Tabii ki benim devam eden bir davam vardı. Ee, K H K ile ihraç edildikten sonra hepinizde az çok olduğu gibi ihraçtan sonra davalar açılır. Ve bizim açılan davamız da benim tepemde dört buçuk yıldır sallanan, Demokles'in kılıcı gibi sallanan bir şeydi. Hani vekil olduğum zaman da, seçimi kazandığım zaman da Kocaeli'nde birçok e, bize hasım, gündeme getirdiğimiz barış fikrine hasım, e, mağdurları gündeme getirmemizden rahatsız birçok medya kuruluşu milletvekili olmamam için büyük bir kampanya başlatmıştı. Ben mazbatayı alana kadar hani e, bu mazbatayı alamayabilirim, milletvekili olamayabilirim e, diye düşünüyordum. Çünkü istinafa çok büyük baskı yapıyorlardı. E, işte bu terörist nasıl milletvekili oldu? Bitirin şunu, istinaf ne duruyor, manşetler, şunlar, siz daha bu yönlerini bilmiyorsunuz. Hani benim milletvekili olmam da bir başka maceraydı. Yani mazbatayı elime aldığım anda ancak inanabilmiştim. Seçimi kazanmıştım ama o seçimi kazanmamdan rahatsız olan çok çevre vardı ve büyük kampanyalar yürütüyorlardı. Sonrasında da biz seçimi kazandığımızda da bu Demokles'in kılıcı tepemizde sallanıp durdu. Hani e, ya ben bundan dolayı bu mağdurları gündeme getirmeyecektim. Bu tür konulara, netameli konulara girmeyecektim ya da ne olursa olsun ben bana gelen her şeyi söyleyeceğim diyecektim. Çünkü ben biliyordum ki vekil olmadan önce bana çok şikayetler geliyor. Onları anlatıyorum. O zamanlar biliyorsunuz köşe yazarıydım. Artı Gerçek, Ahval'de haftada üç kez yazıyordum ve bunun gücüyle de e, sesimizi duyurabiliyorduk. Ve ben milletvekili olduğum anda bana çok e, başvuruların geleceğini de biliyordum. İyi bir hazırlık yaptık. İyi danışmanlarım vardı ve e, en çok başvuru alan milletvekili haline geldim neredeyse kısa süre içinde. E, ve çok yoğun tempolu bir çalışma dönemine girdik ve dediğim gibi hani tepemizde sallanan Demokles'in kılıcına rağmen biz e, doğruları söylemeye, zulümleri söylemeye devam ettik. Ayrımsız yaptık bunu. Kısa sürede herkes de bunu anladı. Hani bana çok ön yargıyla yaklaşan insanlar oldu. H D P'lidir, işte öyle sağ muhafazakar kesimden aramak istemeyen ve hatta e, üzücü şeyler de gördüm. Yani e, insanların e, mağduriyetini gündeme getiriyorsun. Sonra seni arıyor, diyor ki e, ya ben sağ kesimden bir K H K'lıyım. Benim e, mağduriyetimi, eşimin mağduriyetini gündeme getirmişsin ama bir H D P vekilisin, paylaşımını siler misin?
Rahatsız oldum, ailem rahatsız oldu diyenler de oldu. Ama bizi anlamıyorlardı. Bizim ayrımsız insan hakları mücadelesi yaptığımızı anlamıyorlardı ve zamanla insanlar anlamaya başladı. Çünkü tanımıyorlardı. Kız, kızmadım ben kimseye de. Çünkü benim derdim yani bir ayrımsız insan hakları mücadelesini bu toplumda oturtabilmekti arkadaşlar. Benim yaptığım tek iş buydu. Hani bana milletvekilliğini H D P teklif ettiğinde ben dedim ki yani ben şu ana kadar siyasi kimliği olmayan birisiyim. Acaba yaptığım hak mücadelesinde bir sıkıntı olur mu diye düşündüm. Ama sonra düşündüm, hayır dedim, ben neye sıkıntı olsun? Ben zaten Kürt meselesinden dolayı ihraç edilmiş bir adamım. Ben zaten Kürt meselesinde barış istediği için, insan hakları dediği için ihraç edilmiş bir insanım. Bu noktada H D P ile zaten aynı düşünüyorum. E diğer mağduriyetler konusunda da zaten e, H D P son derece hassas, duyarlı ve bunları gündeme getirmemde de rahatsız olmaz ve beni destekler. Öyle de çıktı ve hani biz çıktık, her şeyi söylemeye başladık. Hem Kürt meselesi, işte diğer K H K'lar olsun, şu bu, bir sürü adil yargılanma eksiği. E, kısa bir sürede tabii dikkat çekmeye başladı bu. Bu adam ne diyor e, denmeye başlandı. E, biz bir insan hakları mücadelesini bu, bu toplumda oturtmaya çalıştık. Bu çok önemliydi. Yani ben şu anda hani belki sekiz on gün sonra cezaevine gireceğim ama e, gözüm arkada gitmeyecek inşallah. E, çünkü hani bu toplumda bir insan hakları ortak paydasının az çok oluşmaya başladığını görüyorum. Bu, bunu çok önemsiyorum ve beni şu anda her farklı kesimden insan arıyor. Yani ülkücüyüm hocam, Karadeniz'den arıyorum. Sizin partiye oy vermiyorum ama sana yapılan korkunç bir vicdansızlıktır, hukuksuzluktur insanlar. Yine C H P'liyim ama sana yapılana e, tahammül edemem diyenler ve farklı her kesimden, Alevisi, Sünnisi, hatta e, dün de birkaç kez söyledim. Şimdi dün bana yapılanı gören ateist arkadaşlar arıyor. Ya diyorlar Ömer sana namaz kıldırmamışlar. Ben ateistim ama diyor yani öfkemden oturup ağladım ya. Ya o kadar canım sıkıldı ki yani sana nasıl ibadet ettirmezler. Şimdi işte bizim istediğimiz şey buydu arkadaşlar. Yani bir ateistin dindara yapılan ihlale üzülmesi, bir dindarın ateiste yapılan ihlale üzülmesi, Kürdün Türkiye, Türk'ün Kürt'e, Alevi'nin Sünni'ye, Sünni'nin Alevi'ye yapılan ihlale üzülebilmesi. Hani benim hayal ettiğim dünya bu açıkçası. Siyasette de bunun mücadelesini verdim. Ve bunun olmaya başladığını görmem açıkçası yani gözüm açık gitmiyorum diyorum açıkçası. Şu anda ben cezaevine gidiyorum. Beni cezalandırdılar. Evet. Ee, ama Ee, bizi yenemediler. Hiçbirimizi yenemediler. Yani biz e, gerçekten kazandık. Evet, benim elimde güç yok. E, zorbalıkla, e, büyük bir yargı zorbalığıyla ve ki e, hakkımızda e, inanılmaz bir karar verildi. E, Meclis başkanı büyük bir hevesle atladı, bunu okudu. Efendim, genel kurulda e, biz direndik ama sonunda e, meclisten işte polis zoruyla çıkarıldık. Ama görüyorsunuz ki tüm kamuoyu bizim haklı olduğumuzu görüyor. Büyük bir kamuoyu tepkisi oldu. Yani sadece K H K'lıların tepkisi değil, inanın ki e, çok müthiş bir destek alıyorum. Bunu size söyleyeyim. Yani e, bizim başlattığımız mücadelenin şu anda nasıl bir insan hakları mücadelesine döndüğünü hep birlikte görelim. Ben sadece görmeyeyim, siz de görün. Çünkü bu, bu davada, bu mücadelenin içinde en çok olan sizlersiniz arkadaşlar. Ben biliyorum yani sizlerin ne yaptığını, bu mücadelede bana, benim sizlere nasıl destek verdiğimizi çok iyi biliyorum ve hani yaşanabilir bir toplumu oluşturma yolunda e, nerelere geldiğimizi de görüyorum. Evet, yani görüntü olarak belki hani ye, yenildik, kaybettik, ben vekillikten düştüm, cezaevine giriyorum. Görüntü bu ama kesinlikle bilin ki ben son derece moralliyim, son derece motiveyim, son derece dinamiyim, ayaktayım, alnım açık, başım dik, yüzüm ak, çok da sımsıkı duruyorum. Bunu da çok net söyleyeyim. Ee, çünkü biz haklıyız. O bundan dolayı da güçlüyüz ve bundan dolayı da kazanacağız. Hani e, bunu bunu e, söylemek isterim ve e, İslam tarihinden bir vakayı size hatırlatarak bunu anlatayım. Niye biz kazandık diyorum. Ben bir tweet attım. Biz kazandık diyorsunuz. Bir tarihi bir cümle, olaya atıf yaparak bunu söyledim aslında. İslam tarihinde bir vaka vardır. Beni etkileyen bir vaka, bir önemli vakadır. Vicdani, insani olarak da her insanı etkileyecek bir vaka. Peygambere bize İslam'ı anlat diye bir kavim çağrıda bulunuyor. Ve peygamber de çok nitelikli bir sahabe topluluğunu o kavme gönderiyor. Ama o kavim hain. Göndersin ki öldürelim bunların adamlarını diye düşünüyor. Haince istiyorlar. Biri Maune faciası denir bu olaya. Ee, hainlerden birisi sonra anlatıyor. Diyor ki o sahabeler geldi. Biz mızraklarımızı hazırlamıştık. Ee, ve mızrağı attım. Amr bin Füheyre'nin göğsünden girdi, sırtından çıktı. O yere düştü, başına gittim. Son nefesinde o diyordu ki, ben kazandım.
Ben kazandım diyordu. O samimi hislerle oraya gelmişti. Karşındakiler haindi. Amr bin Füheyre çok samimi insandı. Amr bin Füheyre'yi öldürmüşlerdi ama Amr bin Füheyre son nefesinde diyordu ki ben kazandım. İşte bu. Yani şu anda da ben, ben yine ben kazandım diyorum. Amr bin Füheyre'yi hatırlıyorum. Biz, biz böyle bakar, bakarız arkadaşlar. İnsan olarak hani Müslüman olmana da gerek yok. Bu bir e, ahlaki mücadeledir. İşte tarihte de bir tarafta hainler vardır, bir tarafta ahlaklı insanlar vardır ve onların mücadelesi vardır. Bizim e, mücadelemiz de bu oldu. Yani ben size en başta e, bu vefat haberi olunca konuşmamın başını değiştirmek zorunda kaldım. Çünkü benim için en önemli olay biliyorsunuz her zaman e, budur açıkçası. Onu başa alayım dedim. E, yani şimdiye kadar çok gayret sarf ettiniz arkadaşlar. Yani en başta çok teşekkür ederim. Yani benim on dokuz Şubat'taki bu karar açıklandıktan sonra K H K platformları gerçekten e, hani çok göz yaşartıcı, beni çok duygulandıran bir destek verdi. E, hepimiz birimiz, birimiz hepimiz içiniz. E, ve gerçekten canla başla, yılmadan çok, yani sosyal medya kampanyaları olsun, başka çalışmalarınız biliyorum çok çok büyük gayretler sarf ettiniz. Ama hiç üzülmeyin, canınızı sıkmayın. Siz orada büyük bir samimiyeti, büyük bir kardeşliği, büyük bir dostluğu, büyük bir dayanışmayı gösterdiniz. Hiç e, şey değil, bunlar önemli değil. Biz bir büyük bir mücadeleyi gösterdik orada. Onu hep birlikte söyleyeyim. Yani yenilmedik ki, gerçekten kazandık e, ve çok daha iyi bir e, yere gidecek. Allah'ın takdiridir. Ben bir şey demiyorum. Yani ben zaten bu mücadeleye girdiğimde yani tepemde bu dava Demokles'in kılıcı gibi sallanırken mücadeleyi bırakmadım ve hep şunu söyledim. Yani nereden incelirse oradan kopsun dedim. Hani madem bana ceza vereceklerse de versinler ama ben kaçırılan insanların yakınlarının gözyaşlarına bakıp da yani suskun kalamazdım ki. Yani açıkçası hani ne vahşi olaylar yaşandı. Yani insanlar kaçırılıyor e, ve yakınları perperişan ya. Buna nasıl sessiz kalınabilir yani? Ama en tehlikeli iş bu, bu ülkede şu anda siyasette hiç kimsenin dokunmak istemediği bir iş. Yani çünkü geldi yani ben hani bütçe görüşmelerinde Fuat Oktay ve MİT Genel şey Müdür Yardımcısı karşımdaydı. Onların direkt yüzlerine bu işi siz yapıyorsunuz. Niye yapıyorsunuz dedim. Yani açık ama ben bunu da söylemesem içime dert olurdu yani. Fuat Oktay kalktı dedi ki Türkiye Cumhuriyeti tarihinde insan kaçırma gibi bir suç olmamıştır, olmayacaktır. MİT'in de yasasında böyle bir şey yoktur. E dedim zaten yasayı uygulayın kardeşim.
Biz sizden yasa istiyoruz. Hukuksuzluk değil. E işkenceler, şimdi Ankara Emniyetinde işkencelere biz müdahale ettiğimizde çok iyi bir şey yaptık. Bana sonrasında çok işkenceye uğrayan insan, hocam biz sonradan, yani o sırada sen bizi bilmezsin ama sonradan sana söylemiş olalım. Sen dışarıda bir tweet attığında bizim burada işkencenin durduğunu sen biliyor musun? Allah razı olsun senden dediklerini duyduğumda her şeye değer diyordum. E hatta işte çıplak arama için binlerce insanın mesajı geldiğinde ya hocam durma bak çok doğru yapıyorsun dediğinde hani e, ne kadar doğru bir iş yaptığımızı gördük ve biliyorsunuz tek başına bu konuyu gündeme getirmemize rağmen iktidarın bütün büyük gücüyle e, nasıl perişan olduğunu hepiniz gördünüz. Çünkü güç, haklı olmanın güçlülüğü kadar büyük bir güç yok. Bunu ben hep gördüm. Özlem Zengin'in nasıl kendi kendini perişan ettiğini, nasıl döküldüklerini ama işte büyük bir intikam hissiyle de benden intikam almaya çalıştıklarını da tüm toplum görüyor. Hani bu açıkçası bardağı taşıran son damlaydı. Sadece bir çıplak arama değildi yani. Biz binlerce zulmü dile getirmiştik. Ee, intihar eden insanları gündeme getirip onların vicdanına sızlam, e, vicdanını sızlatmaya çalışmıştık. Ve bunun karşılığında da yaptıkları buydu. Hızlandırılmış bir Yargıtay süreci e, ve hızlandırılmış bir meclis başkanlığı okuması. Mesele buydu. Bir milletvekili genel kuruldayken düşürülüp hadi güle güle çık dışarı deyip kolundan tutulup dışarı atılmaya çalışılıyordu. Ve haksız, hukuksuz bir şekilde yapılıyordu bu. Biz tüm e, yalanlara, iftiralara rağmen direndik. Yani ne kadar ahlaksız bir yapıyla mücadele ettiğimizi ve ne kadar doğru yaptığımızı da gördük. Hani biz oradan genel kuruldan çıkıp beş dakikada H D P grup toplantı odasına çıkarken gazeteciler bizi çekiyor. Ee, az sonra da yarım saat sonra bütün bizi o çeken polislerin tutana, tuttuğu tutanakta beş yıl önceki bir video kaydediliyor. Yani bu kadar ahlaksızlık olabilir mi arkadaşlar? Yani gerçekten önceden her şey hazırlanmış ve hani biz şimdi bugün yarın suç duyurusunda bulunuyoruz. Bu tutanaklara imza atan polisler ve diğer görevliler hakkında. Ama nasıl bir andıçlama, nasıl bir iftira rejimi kurduklarını görüyoruz. Nasıl bir K H K rejimiyle işte İstanbul Sözleşmesi'ni de ortadan kaldırdıklarını. Hani bizim yıllardır söylediğimiz arkadaşlar, K H K'lar sadece bizi vurmaz, herkesi vurur. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın demeyin. Bakın anayasal rejimden K H K rejimine geçtik. Bu rejimde iftira da mübahtır birileri için.
Hani herkesin, tüm dünyanın gözü önünde olan bir beş dakikalık e, yürüyüşe başka bir e, iftira atmaya çalışan bir anlayışla karşı karşıyasınız. Ve hani bizim o adalet nöbetimizdeki o dört günlük direnişimizle tüm dünyaya haykırmışımızdan rahatsız olan Devlet Bahçeli'nin emretmesiyle Mustafa Şentop'un nasıl bu emri yerine getirdiğini, ortada meclisin falan kalmadığını hepimiz görüyoruz. Meclis falan yok, yönetim denen bir şey yok. Hepsi bir kurgu, bir tek adam yönetimi maalesef her şeyi yönetiyor. Büyük bir skandal içindeyiz. Öylesine gözleri dönmüş ki sabahın köründe gelip bizi gafil avlayarak e, hakkı gasp edilmiş bir milyonların temsilcisi olan milletvekilini alıp e, itibarını da ayaklar altına alma, almaya çalışarak pijamayla namazını kıldırmayarak alıp gö- götürüp üç buçuk saat karakolda tutarak güya başları göğe erecekti yani. Hani yaptıklarıyla rezil olduklarının farkında da değiller. Ne kadar insanların onları ayıpladığını, in, her kesimden insanın bu e, skandal muameleye nasıl isyan ettiğinin de farkında değiller. Öylesine zalimler, nobranlar, öylesine e, mütehakkimler ki ne yaptıklarının da farkında değiller. Yani bu yaptığımız bizi insanlığın gözü önünde zor duruma düşürür de diye düşün, düşünmüyorlar. Gözü dönmüş, elleri ayakları titreyerek, ben o sırada fark etmedim, vekil arkadaşımız, gelen polislerin elleri ayakları titriyormuş gerginlikten yani. Beni bir an evvel alıp apar topar götürecekler. Onlara verilen talimat bu ama. Hani adam talimat almış gelmiş. Yani bir an evvel o, al, video çekmeden hemen götür. Bütün gazetecileri, danışman arkadaşları odalara kilitlemek suretiyle video çekimini de engellemeye çalışmışlar. Çünkü suç işliyorlar. Suç işliyorlar ve biz de onların bu suçlarının sonuna kadar gideceğiz arkadaşlar. Ben sözü uzatmayayım. Tabii söyleyecek çok şeyimiz var ama misafirlerimiz de var. Ee, şimdilik sözü burada bitireyim.